Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere 2024'ün en iyi kitabını seçiyoruz. Peki bu hak ehli ben miyim? Tabii ki değil. Instagram'da bir soru tagi açmıştım ve orada sizin 2024'ün en iyi kitabı anlamına gelen kitap isimlerini bırakmanızı rica etmiştim. Instagram kullanıcı adımı da şuraya ekliyorum. Açıklamada var. Oradan da takip edebilirsiniz. Ve yazılan tüm cevapların ekran görüntüsünü aldım. Şimdi beraber bir Excel dosyası hazırlayacağız. Bakalım 2024'ün en iyi kitabı hangisiymiş? Okuduklarımdan biraz böyle yorum yaparım. Okumadıklarım olursa da siz <laughs> yorum yaparsınız. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
İlk kitaplarımız Yaralısar ve Yabancı Şahmeran oldu. İkisini de okudum. Şahmeran'ı zaten abla, yani Wattpad okuyan herkes okumuştur diye düşünüyorum ama yani güncel olarak 2024'ün en iyi kitabı mı değil tabii ki. Yaralısar ben çok fazla sevmiyorum zaten. Bence o da en iyi kitaplar arasına kesinlikle giremez benim için. Ama tabii ki burada önemli olan benim değil, sizin fikriniz. Şimdi devam edelim.
Monte Cristo Kontu ve Kinyas ile Kayra gelmiş. İkisini de okumadım ama ikisini de çok merak ediyorum. Eğer okuduysanız yorumlara yazın. İlk Kız Ölüme Çok Yakın ve Cam Şato serisi. Cam Şato serisinin geleceğini tahmin etmiştim zaten. Ben şahsen okumadım. Okumayı da düşünmüyorum. Çok benlik bir seri değil. Diğerini ilk defa duydum. Belki okuruz. Operatöre bağlanıyorsunuz 3 ve Kırık İnci gelmiş. Üçüncü kitap zaten benim bildiğim kadarıyla yeni çıktı. Hemen nasıl okuduğunda 2024'ün en iyi kitabı olduğuna karar verdin?
Kırık İnci bence çok kötü bir kitaptı. Gerçekten benim için de 2024'ün en kötü kitapları arasında ilk 5'te yer alıyor. Ama bu tabii zevkler ve renkler. Şu ana kadar hiç aynı kitabı söyleyen olmadı.
Madison Ölü Kumları gelmiş.
Ama ben Maral okumayı bıraktım artık. Bilmiyorum, kitap hakkında hiçbir fikrim yok.
Efsaneler ve Lanetler.
Cellat ve Karakuş gelmiş. Bu kitabı hiç duymadım, o yüzden şu an bir Google'layacağım.
Efsaneler ve Lanetleri öğrendim.
NG'ninmiş. O seriyi okumadım, onu da okumayı düşünmüyorum. Cellat ve Karakuş'u çok görmüştüm açıkçası. Çok beğeneni de var, çok nefret edeni de var. Yani okur muyum okumaz mıyım bilmiyorum. Demir Alev ve 4. Kanat gelmiş. Bence de 2024'ün en iyi kitaplarından, en iyi serilerinden biriydi. Yani fantastik açısından eğer en iyi olarak ilk 5'i sayacaksam bu seriyi kesin koyarım.
Demir Alev ve 4. Kanat seri olduğu için onu tek bir başlık altında inceleyeceğim. Diğer kitaplara geçelim şimdi. Madison'un Ölü Kumları ve Saklı gelmiş. Madison'un Ölü Kumları 2 oldu. Saklı'ya bakacağım, onu hiç duymamıştım. Saklı hakkında hiç iyi yorum görmedim desem yeridir ama birileri demek ki çok sevmiş, onu da ekleyelim. Bülbül Kapanı ve Beyaz Leke geldi. Ben ikisini de okudum. Bülbül Kapanı ortalama bir eserdi benim için ama Beyaz Leke benim için güzel bir eser değildi. Ekleyelim. Ben çok fazla bakmadım hani bana da sürpriz olsun diye yazılan kitaplara ama içimden bir ses <laughs> Bülbül Kapanı ve Beyaz Leke ile tekrardan karşılaşacağımızı söylüyor. Kürk Mantolu Madonna ve Oyuncak Müzesi gelmiş. Kürk Mantolu Madonna çok güzeldi. Oyuncak Müzesi'ni okumadım. Emre okumayı tercih etmediğim için bu kitabı da okumayı düşünmüyorum. Neden tercih etmediğimi soracak olursanız kendisinin kalemini çok fazla sevmediğim için. Yer Altından Notlar ve Suç ve Ceza gelmiş. Kendimden utanarak söylüyorum ki ikisini de okumadım. Suç ve Ceza'yı aldım, şurada bir yerde görüyor olacaksınız ama çok kalın olduğu için Ve benim hiçbir vaktim tabii ki buna müsait olmadığı için okuyamadım. Yer Altından Notlar benim kitaplığımda yok ama almayı hedefliyorum. Efsaneler ve Lanetler ve Dördüncü Kanat gelmiş. Hizmetçi serisi gelmiş. Hizmetçi serisi güzel bir seriydi. Labirent serisi gelmiş. Labirent serisini okumadım ama filmini izledim. Filmi güzeldi ama kitabıyla çok büyük taban tabana farklılıkları varmış. Bu yüzden kitabını da okumayı düşünüyorum yakın zamanda inşallah. Legend yazmış. Legend sanıyorum ki Marie Lu'nun efsane kitabından bahsetmiş. Legend yazınca, Legend yazınca o çıkıyor. Bunu gördüm ama okumadım.
Vaat edilmiş yok yer gelmiş. Hayatımda ilk defa duyduğum kitaplar mı? Sizin favoriniz? Gerçekten kitap serileri çok farklı bir yer. Bir kimya meselesi geldi. Bu kitap gerçekten çok güzel. Bu arada herkese mutlaka tavsiye ederim. Özellikle kadının toplumdaki yerini ve kadının kendi içerisindeki bireysel çatışmalarını çok güzel aktarıyor. Hayalci gelmiş. Ben Hayalci'yi çok seviyorum. Çok fazla seveni falan yok aslında. Seveni olmamasının sebebi sanırım kitap fazla bilinmiyor diye düşünüyorum. Ama halbuki çok güzel bir seri. Bunu da mutlaka tavsiye ederim. Fantastik bir seri. Başkomiser Nevzat diye bir kitap da gelmiş. Bunu da ilk defa duydum. Bir Google'ladım hemen. Ve kapağını bile ilk defa <laughs> görüyorum. Dördüncü Kanat ve Bibi'ye gelmiş. Yani bazı insanlar böyle yaşar. Ben ikisini de okudum zaten. Dördüncü Kanat'tan bahsetmiştim. Bazı insanlar böyle yaşar serisini de herkese tavsiye ederim. Gerçekten çok keyifli, çok dominant ve çok zekice kaleme alınmış bir kurgu.
Oyunbaz. Oyunbaz da güzel bir kitaptı gerçekten. Eğer gizem gerilim seviyorsanız tavsiye ederim. Dördüncü Kanat ve Güller ve Dikenler Sarayı gelmiş. Dördüncü Kanat ilerliyor. Başı tuttu şu anda. Güller ve Dikenler Sarayı da yine Sarah'ın yazdığı bir seri ve benim yine okumayı tercih etmeyeceğim bir seri. Ama tabii ki zevkler renkler. Yüz Karası ve Saka ve Sanrı gelmiş. Yüz Karası'nı okumuştum. Yüz Karası gerçekten dram kitapların atasıdır. Çok güzeldir. Okuduktan sonra ağlamayanın vicdanı, kalbi hiçbir şey yoktur. Yani o kadar net emin konuşuyorum. Gerçekten mutlaka tavsiye ederim. Saka ve Sanrı basılmamış bir kitap diye biliyorum. Yine yanlış bilmiyorsam. Eğer tabii ben bu videoyu atana kadar basılmış da olabilir, bilmiyorum tabii ki. Ama hakkında çok fazla yorum görmemiştim. Gene de tuhaf bir şekilde favoriler bölümünden geldi bana. <laughs> İmparatorluğun Kılıcı ve OB gelmiş. OB'nin keşke açıklamada yazsaydı. Bilmiyorum çünkü OB.
OB. Bilindik bir serinin kısaltması yüksek değil mi? Oyuncak. Oyun. OB. O. Onu bilmiyorum. O yüzden ekleyemiyorum. Kusura bakma. Gökçen ve İhtilal geldi. Ben Gökçen'i okudum ama Gökçen'i hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum gerçekten. Gökçen'in kendi Gökçen karakterini de hiç sevmiyorum. Murathan'ı ve geri kalan karakterleri seviyorum bu arada. Ama kitaba çok fazla ısınamadım diyebilirim. İhtilal zaten okumuyorum ben Binnur. Onu geçiyorum direkt. Ama yazacağım, merak etmeyin. Tamamen objektif. Bir Muhteşem Güneş yazmış biri ve ben o kitabı gerçekten çok seviyorum. Hatta şu an şurada şu sarı olan. Yani dünyanın en iyi kitaplarından biri. Onu da mutlaka tavsiye ederim. Çok dram ve gerçekten bir kadın olarak okuyunca özellikle gerçekten çok fazla etkileneceğiniz, çok tetikleyici bir eser.
Fareler ve İnsanlar 13'ü bağlamak gelmiş. Fareler ve İnsanları okumadım. 13'ü bağlama aldım ama okumadım. Ve çok iyi yorumda görüyorum. Çok kötü yorumda görüyorum. Yani bilmiyorum ne olacak. Okuyacağız inşallah bir ara. Karışık Kaset ve Yüz Karası gelmiş. Yüz Karası'nı zaten az önce bahsetmiştim. Karışık Kaset'te yazarımızın diğer kitabı. Ben bunu henüz okumadım ama bende var. En yakın zamanda okuyacağım. Ama bence benim de favorilerimin arasına gireceğini düşünüyorum. Karaval serisi ve Bronz gelmiş. Bronz'u okumuştum. İlk iki kitabını, üçü henüz okumadım. Bronz'u seviyorum. Güzel bir seri. Karaval serisini okumadım ama okumayı düşünüyorum. Haşhaş Savaşı. <laughs> Haşhaş Savaşı gelmiş. Haşhaş Savaşı'nı söylemek çok zor. Öncelikle bunu söylemek isterim. İkinci olarak da seriyi kesinlikle okumadım. Okumayı düşünmüyorum çünkü hiç benlik değil ama eminim ki o tür kitaplar seven her insanın favorisi olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu epik fantastik türünde diye geçiyor yanlış bilmiyorsam ve bu türe herkes bu kitapla başlıyor diye gördüm ben. Madison Ölü Kumları gelmiş. Madison Ölü Kumları 3 oldu. Bir Kabusa Uyanmak gelmiş. Bir Kabusa Uyanmak da güzeldi ama bence bir neydi la serinin diye? Bir Kabusa Dalmak bence daha güzel. Seri iki kitaptan oluşuyor. Diğer bir alternatif kitapları da çıkacakmış şimdi bazı karakterlerle alakalı. Ama ilk kitabı hiçbir şey değişmiyor. İlk kitap çok daha iyiydi. Sisle Gelen Yolcu ve Öptüm Seni diye iki tane kitap yazılmış. İkisi hakkında hiçbir fikrim yok. İkisini de şuraya ekliyorum. Bülbül Kapanı ve 13'ü Bağlamak gelmiş. Fil Saati ve Gece Yarısı Kütüphanesi gelmiş. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni seven de çok, sevmeyen de çok. Ben henüz okumadım ama okumayı da çok düşünmüyorum. Beni biraz böyle gelecek bir kitapmış gibi geliyor bana. Sanki böyle fakir edebiyatı yapılmış gibi hissediyorum kitapla alakalı ama bilmiyorum tabii ki. Fil Saati'ni ilk defa duydum. Sakın Yalan Söyleme ve Kazazade gelmiş. Sakın Yalan Söyleme'yi okudum. Güzel bir kitaptı. Kazazade'yi okumadım. Biraz Wattpad'den okudum. Şimdi tamamen okumamış sayılmam. Ama birinci bölüm yarısına kadar okuyabildim. Çok bana hitap etmediği için de devam etmedim. Hyunam-dong Kitabevi ve 4. Kanat gelmiş. Bu kitabı gerçekten çok fazla yerde gördüm açıkçası ve kitabı okumaya çok büyük bir hevesim var. Bu yüzden belki bir gün alırsam okuyabilirim. Çok güzel yorumlar gördüm hakkında. 4. Kanat, Bazı İnsanlar Böyle Yaşar ve Bülbül Kapanı gelmiş. Üçü de zaten daha önce çıkan kitaplarda ekleyelim. Bülbül Kapanı 3 oldu. Bazı İnsanlar Böyle Yaşar 2 oldu. 4. Kanatta 6 oldu. Solmuş Mürekkep ve Ölüm Portresi. İkisini de okumadım. Ölüm Portresi bu arada inanılmaz derecede TikTok'ta karşıma çıkıyor. Sürekli böyle reklamlı bir gönderi olarak görüyorum açıkçası. Hani okumaya böyle bir şey oldum. Ulan okusak mı falan gibi oldum ama çok da büyük bir hevesim yok. Yani çok böyle bir albenili bir konusu yok çünkü. Bilmiyorum, belki okurum. Diğerini de hiç okumadım.
Okumayı da düşünüyorum. Bülbül Kapanı ve İzmarit Kibrit gelmiş. Ben İzmarit Kibrit'in basılmasını çok doğru bulmamıştım açıkçası. Çünkü yani kitabın bir kısmı texting'den oluşuyor. %95 kısmı falan. Ve bence texting eserler tam olarak kitap olarak adlandırılmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu benim tamamen kendi şahsi fikrim bu arada. Böyle nasıl diyeyim? Yani kitap yazamıyorsun da texting yazmışsın gibi geliyor bana. Aslında Cemal'in romanları falan var. Yani yine öyle bir şey aslında bence daha mantıklı olurdu. Bülbül Kapanı 4 oldu. Siyah Kuğu ve Siyam gelmiş. Bülbül Kapanı ve Ateşpare gelmiş. Bülbül Kapanı ekleyeceğim ama Ateşpare beni bir şaşırttı şu an görmek. Bülbül Kapanı 5 oldu by the way. Gelmeyen misafir atları da vururlar geldi. İkisi hakkında hiçbir fikrim yok. Gökçen ve Oyunbaz geldi. İkisi hakkında yorum yapmıştım. Ekleyelim. İkisi de 2 oldu. Bir Karanlık Pencere ve Haşhaş Savaşı geldi. Haşhaş Savaşı. Haşhaş Savaşı. S ve Ş aynı kelime içinde olunca söylemesi zorlaşıyor. Bir Karanlık Pencere gerçekten çok güzel bir kitaptı bu arada. Onu da mutlaka tavsiye ederim. Çok güzel bir fantastik seri. Çok zekice döşenmiş. Yine Bir Karanlık Pencere ve yan yanalar bu arada. Bir de Oscar Wilde'dan Salon diye bir kitap gelmiş. Emare ve Bülbül Kapanı gelmiş. Bülbül Kapanı'na bir tane daha tik atacağız. Emare'yi de ilk defa yazacağız. Emare'yi bende var bu arada ama henüz okuma fırsatı bulamadım. O da çok kalın çünkü. Bülbül Kapanı 6 oldu. Biri Hego'yu yazmış. Onu tüm seri olarak bant alacağımız için Efsaneler ve Lanetlere ekleyeceğim. Efsaneler ve Lanetler de böylelikle 3 olmuş oldu. Tek Yalnız Ben Değilim ve D Koğuşu gelmiş. D Koğuşu'nu yakın zamanda okudum bu arada. Gerçekten çok güzel bir gerilim romanıydı. Tek Yalnız Ben Değilim de şuraya ekliyorum. O da çok güzel bir kitaptı. Gerçekten bu yazarın kendi iç dünyasını okuyorsunuz ama aslında yazar sizi yazmış oluyor. Özellikle yalnız hissediyorsanız. Tabii ki de Demir Alev ve Değersiz Bir Hayat demiş. Değersiz Bir Hayat bende var ama henüz okumadım. Ve ama okumayı düşünüyorum ama gerçekten aşırı kalın yani. Şöyle bir vaktim yok ki. Ateşten Gömlek gelmiş. Ateşten Gömleği birinin favori kitabı olarak görmek biraz şaşırttı. Bunun sebebi de aslında kitabın kötü olması değil ama bu kitabı okuyan çok fazla kişinin kalmadığını düşünmem. Gökçen Bir Kibritle Yok Olmak gelmiş. Bir Kibritle Yok Olmayı ben biraz Wattpad'den okuyordum. O sırada sonra basıldı ama almadım. Yani en iyi kitap diyemem ama böyle biraz iyi gibiydi. Ama çok kısaydı bölümleri, bilmem basılı haline. Sen bunu okuduğunda ben ölmüş olacağım. Gerçekten dünyanın en iyi kitaplarından biriydi arkadaşlar. Özellikle kendinizi yalnız, depresyonda ya da ne yapacağınızı bilmiyorsanız, çıkış yolu bulamıyorsanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten insana umut veren bir kitap.
Ya ben çok detaylı bir yorumunu da şu videomda yapmıştım. Bir oraya da bakabilirsiniz. Ve o videoda size hayatı tutunmanıza sebebiyet verebilecek çok fazla kitap. Çok fazla kimsesiz ya da darda hissediyorsanız o videoyu bir izleyin derim bence. Yine Fareler ve İnsanlar gelmiş. Fareler ve İnsanlar 2 oldu. Gökçen ve Bülbül Kapanı gelmiş, ekleyelim. Gökçen 4 oldu. Bülbül Kapanı 7 oldu. Wow. Martine'den gelmiş. Bunu tahmin ediyordum çünkü Martine'nin çok fazla seveni var. Ben henüz okumamış olsam da. Taşuki, Talat ve Fitnat gelmiş. <laughs> Yanlış okuyacağım diye çok korktum. Yüksek Uçuş ve Karışık Kaset gelmiş. Karışık Kaseti anlayabiliyorum ama Yüksek Uçuş'u çok anlayamıyorum. Çünkü ben henüz okumadım bu arada ama çok fazla çeviri hatası falan da vardı. İşte siyah adamı sarışın mı yapmışlar, sarışın adamı siyahi mi yapmışlar ne. Böyle bir önyargım oldu. Kitabı aldım ama henüz okumadım. Bazı insanlar böyle yaşar ve Bülbül Kapanı gelmiş. Bülbül Kapanı 8 oldu. Bibi'yi 3 oldu. Bülbül Kapanı ve Sarkaç gelmiş. Sarkaç'ı bilmiyorum ama böyle adına aşina gibiyim. Sanki TikTok'ta böyle editini görmüş gibi hissediyorum ama kitaba hakim değilim. Bülbül Kapanı 9 oldu. Dördüncü Kanat ve Çalıntı Sözler gelmiş. Demir Alev ve Dördüncü Kanat'ı beraber yazmıştım. O da 8 oldu. Neydi? Çalıntı Sözler. Serim Yaba. <laughs> Kitap sektörü. Yusuf Yüzü Demir Yürekli ve devamı olan Asi ve Mavi. Bu nedir ayol? Neyse yazalım. Asi ve Mavi yazıyorum sadece. Umarım tek bir kitabı <laughs> söylemiştir.
Martaval yazmış ve 2023'te kaldı demiş. Hayır kızım. Kendine gel. Kendine gel lütfen. Martaval basılıyor çünkü. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım bu kitap hakkında.
Martaval benim gönlümde gerçekten çok başka bir yerde ve eminim ki siz de o kitabı çok seveceksiniz. Erdem Yalı Akıl ve Tutku Kadınlar Ülkesi gelmiş. Erdem Yalı hakkında böyle bir arkadaşım bana hiç sevmediğiyle alakalı çok uzun bir yazı yazmıştı. Bundan kaynaklı ben o kitabı alma listemden çıkarmıştım ve bir daha asla eklemedim. Öyle bir hikayemiz var Erdem Yalı'yla. Kadınlar Ülkesi'ni okuyacaktım. Sonra o da havada kaldı ama onu okumayı istiyorum gerçekten. Güzel bir kitap olduğunu duydum. Akıl ve Tutku'yu ilk defa duydum. Nimet seçilmez demiş biri. Seçilmez. Ben de mesela şimdi benden şey bekleniyor biraz hani böyle abla ya da işte Öykü 2024 favorilerini çeksene falan ama nasıl çekeyim? Şu kitapları görmüyor musunuz? Nasıl karar verebilirim ya? Hani böyle şey düşündüm. Acaba hani tür tür bakımından mı işte 2024 fantastik favorileri. Ya video çok uzun olursa ve izlemezseniz? Hı? Hı? Bilmiyorum. Yani bunu çekeyim mi çekmeyeyim mi aşağıya <laughs> yazın lütfen. Ya da mesaj atın, bir şey yapın ne olur. Tehlikeli Yalanlar ve Yaban Çiçeği serisi gelmiş. Arkadaşlar önce şu Yaban Çiçeği serisi hakkında bir şey söylemek istiyorum. Dünyanın en mantıksız, Hakaret etmeden konuşmaya çalışıyorum. En mantıksız kitaplarından biri. O kadar boşlukları olan bir kitap ki size anlatamam. Ve ben o kitabı okuduğumda histeri krizi geçirecektim yani az kalsın. O kadar nefret ediyorum kitaptan. Bu arada okurken ben çok ağladım. İnanılmaz ağladım. Çünkü kitap aşırı duygusaldı. Ama o kadar mantıksız yerleri vardı ki yani yazarı böyle karşıma alıp abla,
Abe abla internet yok mu yaşadığın yerde? Niye hiçbir şey araştırmadın abe abla? Bir Allah'ın kulu sana demedi mi bu böyle değildir diye? Bak bir insan bir şeyden habersiz olur, tamam mı? Her şeyi bilmek zorunda değilsiniz ama kitaba bir şey yazıyorken bir araştırın, gözünü seveyim. Yeto be. Bunu yazmak istemiyorum ama yazacağım.
3 adım uzakta ve yer altından notlar gelmiş. Yer altından notlara bir tik daha atıyoruz. Diğer kitabı da ekleyelim. 10 gün önceki kız ve hizmetçi gelmiş. Hizmetçiyi bir tik daha atacağız. 10 gün önceki kızı ilk defa duydum ve yanlış yazdığını düşünüp internete baktım. Gerçekten 10 dün önceki kızmış ismi. Altın Tutsak ve Karındeşen Jack serisi gelmiş. İkisini de hiç bilmiyorum. Ekleyelim. Bülbül Kapanı ve Beyaz Leke gelmiş. Ekleyelim. Kıyan'ın şarkı söylediği yer Kırmızı Saçlı Kadın gelmiş. Kıyan'ın şarkı söyleyen beni çok travmatize etmişti gerçekten. Böyle bir şey bekliyorum kitaptan, sürekli bir şey olacakmış gibi ama hiçbir şey olmuyor. Sonra çok bir şeyler oldu falan. Yani sevip sevmediğim asla karar veremediğim çok tuhaf bir kitaptı. Altınoğlu ve Sabah Yıldızı gelmiş. Hiçbir şey bilmediğim için direkt ekliyorum. Siz şu an kitap görsellerini görüyor olacaksınız. <laughs> Beyaz Leke ve Bronz gelmiş. Ekleyelim. Tikler atılıyor. Sanki böyle Bülbül Kapanı kazanacakmış gibi bir vibe aldım. Siz ne düşünüyorsunuz şu an? Beyaz Leke de 3 oldu. Sakın Yalan Söyleme Bir Karanlık Pencere geldi. Tikleyelim. Sakın Yalan Söyleme 2, Bir Karanlık Pencere 3 oldu. Ejderha Cumhuriyeti ve Sessiz Hasta geldi. Sessiz Hasta çok iyiydi. Sessiz Hasta aşırı iyiydi ya. O kadar ters köşe olmuştum ki benim okuduğum ilk gerilim kitaplarından da bayılmıştım. Yaralı Sar ve Bazı İnsanlar Böyle Yaşar gelmiş. Yaralı Sar beni şaşırtmaya devam ediyor. Yaralı Sar 2 oldu. Bibi kaç olmuş bakalım. Bibi de 4 oldu.
Karanlık Pencere canım Ali'ye ruhum Filiz ya.
Sabahattin Ali, Allah rahmet eylesin. Kitap gerçekten çok güzeldi bu arada. Mektup aslında kitap dediğimiz şey ve çok kırıcıydı. Allah rahmet eylesin. Karanlık Pencere 4 oldu. Bu kadar favori olacağını hiç düşünmemiştim. Ben kitabı çok seviyorum ama yine de bir şaşırdım. Öyle bir uğradım Sarkaç, öyle bir uğradım. Gerçekten çok kötü bir kitaptı. Çok kötü. Bu arada benim millet favorim yazıyor. Ben böyle çok kötü falan. Sen kimsin?
Zaman makinesi ve hiç beklemediğim anda gelmiş, inanamıyorum. Hiç beklemediğim anda okuyan biri, şükürler olsun. Kitabı şöyle koyacağım büyük bir şekilde. Lütfen okuyun. Lütfen okuyun. Özellikle eğer liseye gidiyorsanız ve hayatı keşfediyorsanız ve kendinizi keşfediyorsanız ki tam bu yaşlar aralığındadır. Kesinlikle okuyun. Hatta 30 yaşındaysanız da okuyun çünkü insanın ne zaman kendini keşfedeceği hiç belli olmaz. Ve gerçekten çok tabuları yıkan çok muhteşem bir kitaptı. İki kere yazıyorum falan, şaka şaka.
Hiç beklemediğim anda. Gerçekten hiç beklemediğim anda kitap hiç beklemediğim bir anda karşıma çıktı. Wow, fantastic baby.
Her Kalp Kendi Şarkısını Söyler ve Gece Yarısı Kütüphanesi gelmiş.
Gece Yarısı Kütüphanesi 2 oldu. Kar Kulesi ve Kırık İnci gelmiş. Kar Kulesi'ni seven kimse çok fazla görmemiştim. Bana da hep ki böyle hiç haberim olmayan kitaplar geliyor. Ne kadar interesting bir olay. Şimdi Kar Kulesi ile ilgili çok fazla da tuhaf yorum gördüm. Bunun sebebi de sanıyorum ki ikinci kitapta mı ne? Böyle mutsuz bir şey var. Sokağın Dansı, Lavinia ve bu nedir? Bu tek kitap mı bu? Lavinia kitap mı? Eylül. Eylül diye kitap var sanki. Neyse ben ayrı ayrı ekleyeyim. Bronz ve Emare geldi. Onları da ekleyek. Emare 2 oldu. Kıran kırana bir mücadele. <laughs> Yani çok yüksek ihtimalle dördüncü kanat ve Bülbül Kapanı kazanacak gibi vibe alıyorum. İzmarit Kibrit gelmiş. Cemal'in kankisinden. <laughs> Ama kitabı sevdiğindendir diye düşünüyorum. Ama ben sevmiyorum. Ya sevmiyorum dediğim bu arada şey yani. Hani olsa da olur bir kitap, olmasa da olur. Okudum ben kitabı bu arada. Yani öyle çok entrikalı bir Türk dizisi gibi. Gökçen ve Beyaz Leke gelmiş. Dikleyelim hemen. Beyaz Leke 4 oldu. Beyaz Leke ve YYU yazmış. Yere yakın yıldızlara uzak mıdır bu? YYU. Yere yakın. Bir tane Y eksik olmuş. Tamam. Beyaz Leke 5 oldu. Ve yere yakın yıldızlara uzak. Yere yakın yıldızlara uzak. 3 tane Y. Ki Talat ve Fitnat geldi. İnanamıyorum bunun iki kere geldiğine. Wow. Benim de okuma zamanım gelmiş demek ki. 2 oldu. Uçurtma Avcısı ve Yaşamak kitabı demiş. Uçurtma Avcısı da çok çok güzel kitaplardan biri zaten, şu üçlü şurada duruyor. Diğeri de bu arada Vedalar Yankılandı. Onu kimse yazmamış ya. Çok üzüldüm. Bülbül Kapanı ve Gökçen. Sanıyorum ki Bülbül Kapanı kazandı. Fareler ve İnsanlar 3 oldu. Biri sizi düşünüyor. Of, çok iyi kitaptı ya. Vallahi billahi çok iyi kitaptı. Bir de dördüncü kanat gelmiş. Dördüncü kanatta 9 oldu. Kıran kırana bir mücadeleydi. Çok eğlenceliydi. Ben çekerken çok eğlendim. Siz izlerken eğlenecek misiniz bilmiyorum. Bu arada düşündüğüm çoğu kitap yoktu. Bülbül Kapanı 11, Demir Alevi dördüncü kanat 9 oldu. Ondan sonraki de 6 ile Gökçen, 4 ile Bir Karanlık Pencere. Bülbül Kapanı birinci oldu. Demir Alev ve dördüncü kanat ikinci kategoriye almış bulunduk. Üçüncümüz Gökçen serisi oldu ve dördüncümüz de Bir Karanlık Pencere serisi oldu. Siz neler bekliyordunuz? Vallahi ben hiç beklediğimi alamadım. <laughs> Falan diyormuşum, şaka şaka. Zaten aşağı yukarı böyle bekliyordum. Az önce dediğim gibi Bülbül Kapanı ve Demir Alev arasında kalmıştım. Böyle oldu. Peki sizin favoriniz ne? Aşağıya yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abi saçmalama. <laughs> Bir şey değil mi bu kitap? Söylemeyeceğim ama yani. Herkese merhabalar. Kanalım... <coughs> Ay, ölüyorum. <coughs>
Kürk Mantolu Madonna. Ya ben okudum mu?